Arkadaşlar hepinize selam. Bugün cuma, yani bugün keyif günü. Burada ne var biliyor musunuz? İki tane güzel dana pirzola var. Biraz böyle dry age. Bunları nasıl yapacağız biliyor musunuz? Önce biraz marine edeceğiz. Ama nasıl marine edeceğimizi göstereceğim size. Şimdi öncelikle birazcık bunun içerisine zeytinyağı koyuyoruz. Bu hızlı bir marine şekli arkadaşlar. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bir yarım saat falan duruyor. Ondan sonra hemen mangala falan atabilirsiniz eti. Acayip lezzetli oluyor. Ee, birazcık sarımsak tozu, birazcık soğan tozu, birazcık karabiber, birazcık kırmızı biber. Bunu şöyle üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Aynen. Ondan sonracığıma buna bir kaşık ama güzel bir kaşık salça ilave ediyoruz. Çıksın şöyle. Hatta bir buçuk kaşık kadar. Ondan sonracığıma ve de birazcık yoğurt arkadaşlar ekliyoruz. O da böyle dolu bir kaşık kadar. Aşırı da kaçmayın yoğurdu. Bu sefer pişerken sorun yaşarsınız. Ondan sonra sonra bunu alıyoruz. Normal şey yapar gibi iyice ovarak bunu her tarafına gelecek şekilde bu marinasyon güzelce masaj yapıyoruz. Arkadaşlar homojen dağılması önemli. Her yanı iyice gelmesi önemli. Ondan sonra bunu zaten döküm tavada yapacağız. Şimdi bunu etrafını streç filmle kaplayacağız. Bir dolaba koyacağız yaklaşık bir yarım saat kırk dakika kadar. Ondan sonra döküm tavamızda yapacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık böyle bir bir saat sonra elde ettiğimiz manzara bu, yıkılıyor. Şimdi tavamızın ısınmasını bekliyoruz, döküm tavamızın. Bu böyle ateş gibi olacak. Ondan sonra etlerimizi atacağız içine ve yıkılacak. Evet arkadaşlar, tavamız iyice ısındı. Şimdi dikkatlice etimizi yerleştiriyoruz. Bu sesi duyacağız arkadaşlar. Mükemmel bir atlayıştı. Şimdi diğer etimizi de koyuyoruz.
Aynen şu şekilde. Arkadaşlar tuz kesinlikle baştan koymadık. Tuzunu şimdi ilave ediyoruz. Baştan koyarsanız etin içerisindeki suyu dışarı atacaktır ve dolayısıyla etinizin sertleşmesine neden olacaktır. O yüzden tuz falan o işi şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Deniz tuzu kullanıyorum ben. Güzelce. Gerçekten harika bir marine oluyor böyle. Bunu denemenizi rica ediyorum. Şimdi diğerini değiştirirken görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, sesi duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir de kokusunu duysanız bana hak vereceksiniz. Şimdi bunları ters yüz edeceğiz arkadaşlar. Dikkatlice. Aynen şu şekilde. Hiç ellemeden bir dört dakikada arkadaşlar bırakıyoruz. Totalde dört dakika bir taraf, dört dakika bir taraf, sekiz dakika. Evet arkadaşlar, bu oldu. Şimdi tabağımıza alıp tadına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunun üzerine yapılacak tek şey var. Çok azıcık. Tabii böyle bir beş dakika bekliyoruz önce olsun. Bir kendine gelsin diye, et her zaman olduğu gibi birazcık üzerine şöyle kaya tuzu arkadaşlar. İsterseniz kekik falan da atabilirsiniz ama ben atmayacağım. Şimdi daha fazla beklemeden bir tadına bakayım onun. Şu e, ızgara izleri lezzet izleri demek. Hemen bir tadına bakıyoruz. Gayet yerinde olmuş. Arkadaşlar bu o kadar lezzetli ki mutlaka ve mutlaka bunu bu şekilde bir kere marine edip yapmanızı rica ediyorum. Gerçekten inanılmaz farkı göreceksiniz. Tavsiye ediyorum. Tam mangal şeyi, e, marinesi böyle hem yumuşacık yapıyor hem de bütün o güzel aromaları üzerinde tutuyor. Deneyin, göreceksiniz. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.